Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Hepinize sağlık ve huzur dolu bir gün diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bunlar, bunları yaptığınız takdirde bizi daha fazla Trabzonsporlu kardeşimize ulaştırmış olursunuz. İlginize, alakanıza teşekkür ediyorum. Sizden bunu bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Trabzonspor'a geçelim. Hemen Trabzonspor'la ilgili Larsen konusu belli. Malmö'nün Larsen'e bir ısrarı var. Larsen e, İsveç'e gitmeye sıcak bakıyor. Trabzonspor göndermeye sıcak bakıyor. Trabzonspor'la Malmö kulübü arasındaki ilk görüşmelerde prensipte bir sorun yok, bir sorun gözükmüyor. Sadece Larsen Trabzonspor'dan bir nokta dört milyon euro aldığı için e, İsveç kulübü Malmö bu rakamları vermiyor. Larsen'in menajeriyle Malmö kulübü arasında görüşmeler sürüyor. Her an bu transfer olumlu neticelenebilir. Trabzonspor'da bir iddia var. Daha doğrusu Trabzonsporlu oyuncu e, Pepe için bir iddia var. Pepe bildiğiniz gibi Afrika Kupası'na katılacağı için milli takımında olacağından dolayı muhtemelen altı hafta civarı, yani bir buçuk ay daha bizlerle birlikte olmayacak. Pepe zaten hazır değil. Yani hazır olmadan taraftar baskısı yüzünden erken erken sahaya attık. Tekrar sakatlığını yükseltti. üç dört maç beş maçtır bizde beraber yok. Şimdi bir buçuk ay daha en az, en az bir buçuk ay daha bizlerle birlikte olmayacak. Derken milli takımdan sağ salim, sakatsız, sorunsuz dönebilecek mi? Orası da meçhul. Ee, Pepe döndükten sonra eğer sakat dönmezse ve hiç sakatlanmazsa bize en fazla iki iki buçuk ay bir katkısı olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Yani tam bir kocaman soru işareti olarak devam ediyor. Oysa biz bu oyuncu için üç buçuk milyon euro yıllık maaş ödüyoruz. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir oyuncunun sadece yetenekli, kariyerli, background'unun üst düzey olması faydalı, doğru transfer anlamına gelmez. Üst düzey olur, çok kariyerli olur, ee, dünya yıldızı da olabilir. Ama oyuncudan eğer verdiğiniz rakamın karşılığını çıkaramıyorsanız, çıkaramayacaksanız, Oyuncu size istikrarlı bir biçimde e, takımınıza destek sağlayamayacaksa, e, bu transferi ekonomik yönüyle de ilişkilendirdiğiniz zaman transferle ilgili değerlendirmeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Larsen, şey özür dilerim, e, Pepe kariyeri üst düzey, background'u üst düzey, yetenekleri inanılmaz. Hepsine imza atarım, kabul. Ama üç buçuk milyon euro verdiğim bir oyuncuya belki bizim bilmediğimiz, belki açıklanmamış menajerlik ya da imza parası adı altında, belki çünkü kulüplerde oluyor bu, olmaz diye bir şey yok. Belki dört milyon euroya mal olmuştur ama garantisi üç buçuk. Yani böyle bir oyuncunun size senede altı yedi tane sekiz tane maç oynaması size bir katkı değildir. Bu transfer fiyaskodur. Bu transfer doğru değildir. Doğru bir yatırım değildir. Kaldı ki oynarken bile her an yüreğiniz ağzınızda izliyorsunuz. Niye? Her an sakatlandı, sakatlanacak diye. Tüm bu sebeplere bakıldığında İtalyan medyasında çıkan bir haber vardı. Dün Milan kulübünün e, Pepe ile ilgilendiği, bu oyuncuyu almak için girişime başlat, e, girişim başlatacağı, menajeriyle görüşeceği falan filan vesaire. İnşallah doğrudur. Bakın, kızanlar olabilir, gücenenler olabilir, benim gibi düşünmeyenler olabilir. Herkesin görüşüne saygı, saygı çerçevesindeki düşüncesine hakaret etmeden yapacağı her yoruma saygılıyım. Lakin benim otuz iki yıldır bu kulübün içerisinde bir futbol yorumcusu, bir spor yazarı veya bir kardeşiniz, bir Trabzonspor taraftarı olarak bulunduğum süreçlerde bu tür transferlerin Trabzonspor'a yüzde yirmi faydası olmuşsa yüzde seksen zararı olmuştur. Yani futbol yaşamı ne kadar devam edeceği, sakatlıkların ona ne kadar müsaade edeceği belli olmayan bir oyuncuyu da Trabzonspor gelecek sezon içinde bir yıllığına da bir yıllığına da üç milyon, üç buçuk veya dört milyon euro harcayarak kiralayacaksa ben buna karşıyım. İnşallah İtalya'nın Milan kulübü İtalyan basınında yazdığı gibi bu oyuncuya talip olur, menajerini ikna eder ve alır. Şimdi Trabzonspor'da bir de Elneny konusu var. Elneny ile ilgili bana sorular var. Abi bize faydalı olur mu? Arkadaşlar, Elneny ciddi bir sakatlık geçirmiş. Elneny'nin son durumu hakkında, performans hakkında çok fazla bilgimiz yok. Elneny ee, Arsenal kulübünde, şimdi Arsenal kulübünde oynayan, Arsenal kulübünün transfer ettiği bir oyuncu tartışılmaz arkadaşlar. Yani bizim ligimize göre baktığınızda tartışılmaması gereken bir oyuncudur. Kaldı ki aslında Beşiktaş'ta oynadığı dönemde de iyi işler yapıyordu Elneny. Yani yetenekli ve önemli bir oyuncu. Ama sakatlıklar sonrası baktığınızda şimdi İtal, e, İtal şeyde İngiltere Ligi'nde, Premier Lig'de şu ana kadar lig maçlarında bir dakika süre almış. Kupa gibi böyle maçlarla falan toplam yetmiş dakikası var. Yani çok az, çok çok az bir süre. Arkadaşlar, biz bu transfer anlayışlarından vazgeçmemiz lazım. Ertuğrul Doğan'a ben defalarca seslendim, aynı şekilde sesleniyorum. Bu benim düşüncem tabii. Trabzonspor, hep tekrar ediyorum, yeni Vakameler, yeni Şotalar, yeni Mehmet Aurelio'lar, yeni Arçiller, yeni Şimkovyaklar. Arkadaşlar, isimsiz, maliyeti, külfeti fazla olmayan ama takımlarında direkt oynayan bu tür oyunculara yönelmeli. Bu tür oyuncuların yanı sıra altyapısına çok ehemmiyet ve önem vermeli. Biz şimdi yetenekli olduğunu bildiğimiz ama sakatlıklarla uğraşan, Avrupa'da forma giyemeyen tarzda oyuncuları alırsak bu çok büyük risk, çok büyük kumardır. Yani ille de bize faydalı olmaz demiyorum. Ama Trabzonspor ekonomisi bu kadar büyük risklere giremez, girmemeli. Trabzonspor bu kadar kumar oynamamalı. Çünkü bu tür işler ekonomik anlamda kulübün borcunu üç, dört, beş derken katrilyon yani milyar olarak artırıyor. Artırdıkça kulüp batağa doğru gidiyor. Felsefemiz bu olmaması lazım. Bilsem ki evet Elneny tamamen sakatlığını atlatmış, Elneny gerçekten kendini futbola vermiş, iyi hazırlanmış, hazır bir Elneny bize gelecek ve ekonomik olarak da bizi çok fazla sarsmayacak. Yani yıllık dört milyon, üç buçuk milyon eurolara değil de örneğin yıllık iki milyon, iki buçuk milyon arasında bir rakama ve sağlam ve kendini futbola vermiş bir Elneny elbette Trabzonspor'da iş yapar. Çünkü iyi ve yetenekli bir oyuncu. Lakin aynen Pepe'de söylediğimiz gibi sakatlık sorunlarıyla boğuşan, Avrupa'da bulunduğu kulüpte forma şansı bulamayan ve yarını meçhul olan bu tür oyunculara biz riske girmememiz lazım.
Trabzonspor'un ekonomisi için girmememiz lazım. Sevgili başkana söylüyorum, girmemesi lazım. Sevgili taraftarlara bir kez daha söylüyorum. Futbol sadece görsel şovdan ibaret değil. Bu bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana bu anlayış tamamen değişti. Futbol artık eşittir ekonomi ile direkt ilintili alakalıdır. Allah rızası için. Kulübün yarınlarını düşünün. Bakın bir siyasal iktidar değişikliğinde Trabzonspor eğer sponsor gelirlerini bulamaz hale geldiğinde, Trabzonspor iş adamlarından destek bu siyasal iktidar sayesinde alamadığında, emin olun kulübe aday bulmakta, başkan bulmakta, yönetim bulmakta zorluk çekeriz. Yapmayın. Bu sosyal medyada bravo sesleri yükseltenler, bu sosyal medyada her türlü popülist politikaya bomba diye tabir edenleri lütfen dikkate almayın ve bunlara prim tanımayın. Efendim bir de bu Cedric Soares var. Portekizli oyuncu. Ee, bu da Arsenal'in sağ beki. Bu oyuncu da e, background'u iyi. Ama hakkında çok fazla bilgim olmadığı için çok fazla bir şey söylemiyorum. Riske girmeye değer mi bilmiyorum. Ama Beşiktaşlı Rozier mi bu oyuncu mu derseniz ben Rozier derim. Niye? Çünkü Rozier Türkiye Ligi'ne alışık. Çünkü Rozier Türkiye Ligi'nde bu sezon hariç çok iyi işler üretti. Yani Türkiye'nin önde gelen bir veya iki e, sağ bekinden bir tanesi oldu. Bakmayın bu sene başından beri Beşiktaş'ta bir huzursuzluk, ekonomik anlamda futbolculara beş altı ay yapılamayan ödemeler derken Beşiktaş'ın e, dengesi tamamen bozuldu. Bu oyuncu performansı düştü, şu oldu, bu oldu. Beşiktaş'taki görüntüsü bize bu sezonki olumsuz görüntüsü bize yansıyacak diye bir e, tahminde bulunamayız. Yani bu oyuncunun geçmişine bakıyorum. Geçmiş kulüplerine Beşiktaş'tan önce de böyle performans düşüklüğü içerisinde olduğu ya da olay çıkardığı ya da e, gruplaşmanın içerisinde olduğu başka bir dönem yok. Beşiktaş'ta çok anormal işler oldu ve bu futbolcunun da performansı düştü. Onun için bence bildiğimiz, tanıdığımız, yeteneklerini gördüğümüz, sakatlık problemi hiç yaşamamış ve Beşiktaş'ta özellikle geçen yıl ve ondan önceki yıl çok çok iyi işler üretmiş bir Rozier bana göre daha garanti bir transfer olur. Bunu da böyle belirteyim. Yani Kayserispor kalecisi Bilal'le ilgileniyor Trabzonspor.
Eğer rakamı makul ve mantıklı olacaksa Bilal'e evet. Benim görüşümü soruyorsanız. Çünkü benim de dikkatimi çeken yetenekli, daha yirmi dört yaşında iyi bir kaleci. Uğurcan'a alternatif olması bakımından çok iyi. Zaten Uğurcan bu kulüpte çok uzun süreli kalacağını ben düşünmüyorum. Uğurcan sonrasında da kaleyi direkt devralabilecek yetenek ve özelliklere sahip Kayserispor kalecisi Bilal. Benim şahsi fikrim, dediğim gibi çok uçuk paralar olmadıktan sonra işin içerisinde eğer makul ve mantıklı rakamlarla bu kaleci transfer edilebilirse bunun doğru bir hamle olacağını düşünüyorum. Alanyaspor'un sol beki Yusuf makul ve mantıklı rakamlar çerçevesinde transfer edilebilirse bunun da doğru bir adım olacağını düşünüyorum. Beşiktaşlı Rozier'in alınması taraftarıyım. İyi bir sekiz numara ve iyi bir stopere Trabzonspor'un acil ihtiyacı olduğu görüşündeyim. Ee, dolayısıyla bu sekiz numara konusunda ise Trabzonspor'un riske girebilecek, az önce söylediğim Elneny veya Pepe gibi transferlere değil, daha garanti transferlere, yani fazla risk taşımayan, sakatlıklarla boğuşmayan oyuncu tiplerine gitmiş olması lazım. Bu noktada son kez bir daha uyarıda bulunmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, bir önceki videomda, yani yeni yıla saatler kala çektiğim videomda bazı aklı evveller bazı şeyleri yanlış yorumlamışlar. At gözlüğüyle veya tamamen siyasal bir gözlükle baktıkları için çeşitli yorumlarda bulunmuşlar. Efendim neymiş? Ben videonun açılışında Rabbimin rahmeti bereketi üzerinize üzerimize olsun. Allah'ım İslam alemini, Filistinli kardeşlerimizi, bütün Türk milletini, ulusumuzu, devletimizi, Mehmetçiğimizi, bütün inanan kardeşlerimizi korusun, güzellikler, hayırlar vesile olsun yeni yılda bizlere demişim. Bir, bir iki tane aklı evvel cami hocasından daha iyi vaaz verdiğimi, oysa bunun bir spor programı olduğunu söylemiş. Yani şu demek istiyor. Herhalde Müslümanca e, dilek ve temennilerde bulunmam birilerini rahatsız etmiş. İzleme kardeşim, izleme. Her gün sosyal medyada bomba patlatan tipler var. Onları izleyebilirsin. Herhalde şu, ben bir spor yorumcusuyum. Ama unuttuğu bir şey var. Ben her şeyden önce bir vatanseverim. Her şeyden evvel bir Müslümanım. Her şeyden evvel bir insanım. Spor yorumcusu olmam demek dini anlamda dilek ve temennilerde bulunmamamı gerektirmez.
Ben düşüncelerimi, görüşlerimi samimiyetle beni takip edenlerle paylaşırım. Konu ne olursa olsun. İkincisi, bir tane aklı evvel de demiş ki ben seni bundan sonra takip etmiyorum, abonelikten çıkıyorum. O kadar daha yolum var. Benim zaten bu kanalda sadece insanlara fikri anlamda birkaç değerli bir şey katabilirsem ne mutlu bana. Benim öyle birileri gibi para kazanma ya da çok sayıda inanılmaz bir e, takipçi sayısına kavuşma gibi bir hedef ve şeyim yok. Düşüncem yok. Benim amacım az kişi izlesin ama ne dediğimi anlayarak eğer faydalı, yararlı bir şey olursa onu anlatayım ona. Oradan bir iki cümlede kapsa benim için önemli. Çünkü nesil ve toplum olarak çok değişik yerlere, çok değişik işler peşinden koşuyoruz. Önce vatan, bayrak, ezan. Benim anlayışım bu. İsteyen izler, isteyen başka yere gider. Hiç fark etmez. Bir aklı evvel beni terk etmiş, kanalımı izlemiyormuş. Niye efendim? Suudi Arabistan'da işte olay oynanan Süper Kupa rezaleti falan filan. Ben onu sanki böyle siyasi yorumlamışım. Ya kardeşim ben gerçekleri söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bile Arabistan'da bu maçı oynayacağına dair bilgisi olmamış. Niye Arabistan'da oynuyorsunuz diye söylemiş zaten. Bunu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı söylüyor. Diyor ki bu kararı kulüpleri istedi. Niye? Arabistan'da oynarsalar dörder milyon dolar veya dört milyon dolar para kazanacaklar. Paraya sebep orayı istediler diyor. Cumhurbaşkanı da niye Arabistan'da oynuyorsunuz diye T F F Başkanı'na sormuş. Benim söylediğim doğrular iktidar partisine ya da muhalefet partisine yarıyorsa o benim sorunum değil. Ve Türkiye'de İslamiyet'i savunmak ne zamandan beri AK Parti'yi savunma anlamına geliyor? Bu kadar cahil cühela insanlar var. Kaldı ki ben bir AK Partili falan değilim. Ben milliyetçi ve vatansever bir insanım. Bu bu kadar net ve basit. Benim dilek ve görüşlerim beni ilgilendirir. Hiçbir siyasi partiye menfaat ve katkı olsun diye bir spor videosunda yorum yapıyorsam Rabbim bana söylediklerimden dolayı ceza versin. Bana her şeyi haram kılsın. Hiçbir siyasi partiye katkı olsun diye bir şey söylemem. Beni başka yorumcularla, yorumcularla karıştıranlar <clears throat> ya tanıma yoluna gitsin ya da böyle terbiyesizce yorumlar yapmasın ya da geçmişimizi iyi araştırsın. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.